Merhabalar arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Free Fire oynuyoruz. Hadi o zaman başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dedektif Panda diyor. Dedektif Panda severim. Bakalım şimdi şu güzel bir yerde paraşütü açtım ve gidiyorum arkadaşlar. Şurada birisi var. Seni geçeceğim oğlum, seni geçeceğim. Şuraya iniyorum. Şuraya. Evet arkadaşlar, hemen şöyle inelim. Hadi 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 hadi. Yarım saat bekletme, haydi. Haydi. Koşun arkadaşlar. Vurun arkadaşlar. Oo. Ah, ilkten adam öldürmeye çalıştım. Böyle de olmaz ki canım. Hop. GB'yi aldık. Şuraya bir adam gelmişti herhalde. Aha, şurada arkadaşlar. Gel buraya. Öl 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 öl. Öldü arkadaşlar. Evet, işte budur. Üstündeki her şeyi alıyorum arkadaşlar. Of. Silaha bak. Sevdim arkadaşlar bu silahı. Aha, gel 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 gel. Vuruyoruz arkadaşlar. Şarjörü bitti. Aa, bitmemiş. Saldırın. Allah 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 Allah. Ne alıyorsun lan sen orada? Of arkadaşlar, mükemmel oldu. Ulan. Evet arkadaşlar, iki kişi öldürdük. Hemen şunun içindekilere bir bakalım. Neler var? Çok ezikmiş. Altın olsa alacağım arkadaşlar. Neyse, o da orada beleş kalsın hadi. Haydi size geçtim. Arabayı patlatalım arkadaşlar. Evet, sürelim hemen şuraya. Evet arkadaşlar, sürüyoruz. Bum bum bum. Haydi. Allah. Arkadaşlar. Çok fena gittik ha.
Evet. Şuraya. Gidiyoruz böyle şöyle. Haydi. Evet arkadaşlar, hemen şöyle gittik gittik. Şu köprüden geçeceğim. O PUBG Mobile'de böyle şeyler vardı. Burada çatışıyorlardı. O zaman biz de çatışalım. Ama inmiyor. Arkadaşlar araba sürmüyor. O zaman çıkalım, yeni bir araba alalım şuradan. Şurada çalışan bir araba gördüm. Evet işte budur. Evet arkadaşlar, hemen şöyle bindik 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 gidiyoruz. Evet arkadaşlar, hemen şöyle giden. Canımız da hiç, hiç azalmadı ha. Baksanıza. Çok güzel döndüm arkadaşlar. Bu da az basıyormuş he. Ama güzel dönebiliyorsun sen. Evet arkadaşlar, şöyle hemen gidelim. Evet gittik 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 gittik. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birisi vurdu lan başlar başlamaz. Evet arkadaşlar, hemen şöyle bir bakıyoruz, geçiyoruz. Biz de çıkalım, ona karşılık verelim o zaman. Değil mi? Neredesin? Hey neredesin? Arkadaşlar yok. Aha gördüm. Haydut. Vurmuyor da ya silah. Arkadaşlar silah vurmuyor. Hemen şunu da kullanalım, mis gibi olacak. Oha arkadaşlar, şimdi çok mükemmel olduk. Şimdi mükemmeliz. Evet silaha bakın. Evet arkadaşlar, çok güzel oldu bu. Bu çok güzel oldu. Ben bu evde böyle kalırım hocam. Hadi o zaman kalın. Aa, yatak da hazırlamışlar bana özel, çok iyi. Evet arkadaşlar, hemen şöyle şurada durduk. Adam bekliyoruz. Adamın adamını bekliyoruz ya. Ha! Gördünüz mü arkadaşlar? Nasıl atladım? İşte buradan da atlayacağım. Bakın bakın, böyle atlayabiliyoruz arkadaşlar. Hop. Bunu sevdim. Bu olay çok güzel ya. Aa, yine o sandalyeden buldum. Çamlak çömlek patladı. Asselamun aleyküm.
Gördünüz mü arkadaşlar? <laughs> Çok komik öldürdüm. Her şeyi aldım. Aha dürbünlü, güzel bir dürbünlü silah. Kötü, beğenmedim. Nerede öldürmüştüm lan ben seni? Heh. Evet, şunu al. Şunu al. MP bir şey al. Bak şimdi kardeşim, MP bana VSS'yi ver. MP gerek yok. Oha arkadaşlar, katanamız olmuş. Uhu. Adam doğrarım ben böyle. Evet arkadaşlar, hemen şöyle. Kese. Adam var mı adam adam adam? Adamın adamını arıyoruz da. Hu hu. Eh. Vay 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 vay. Nam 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 nam. Hadi be, oradan birisi vurdu. Aha birisi vurmuş cidden. Keloğlan vurmuş. Geliyorum Keloğlan. Geliyorum, sen pis doğrayacağım ha. Öyle bir pis doğrayacağım ki seni. Seni öyle böyle pis doğrayacağım ki. Hay ben böyle işe. Manyak katanam var kardeş, katanam. Kafana geçirdi mi ölürsün. Gördünüz mü arkadaşlar? Nasıl da öldürdüm. Ama diğer ki kaçtı ya. Böyle şey olmaz. Allah, bölge geliyor, kaçın. Arkadaşlar bölge geliyor. Güvenli bölge yok. Adam da yok. Bu nasıl iştir kardeş? Kardeş. Buna da binemiyoruz. Sen beni mi öldüreceksin? Ha, hayatta inanmam. Neyse şu katanayı bırakalım da. Dun, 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 dun. Ben burada saklanacağım. Gelen geçeni. Aha. Ana deniz buldum. Arkadaşlar 13 kişi var. Alan daralıyordu. Ahmet ne yapacağını bilmiyordu. Atlayacaktı ama atlayamıyordu. Alan geliyordu. Atladı ama öldü. Evet arkadaşlar, burada da videoyu bitirelim. Kanalıma ve videoma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.